Arkadaşlar, bu yıl üç deprem geçti başımdan. Birinci deprem neydi biliyor musunuz? Laz kızı bir anda beni bırakıp gitti. dokuz nokta sekiz büyük şiddetinde bir depreme yakalandım ben. Laz kızı yüzünden. İkinci deprem ise Fenerbahçe şampiyonluğu kaybetti. otuz milyon taraftar ve ben perişan oldum yine. Üçüncü deprem ise dün meydana geldi. İstanbul'da altı nokta iki büyüklüğünde bir deprem geldi. Hayatım depremin içinde büyüyor adeta. Canım hey, canım hey, hey canım hey. Evimi başıma yıkıp giden hey. Canım hey, canım hey.